Evet arkadaşlar, bugün Şirinler köyündeyim. Birincisini çekmiştim. O bayağı izlenmişti. O yüzden ikiyi de çekmeye karar verdim. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar şimdi 2'de ne yapacağım diye sorarsanız hemen bölümlere gideyim. Bölümler neredeydi? Dırırız XP. Şimdi evet burada. Arkadaşlar 2'de Azman'la kapışacağız. Bu değil. Tamam bu. Nasıl oynayacağız? Ya nasıl oynuyorduk? Arkadaşlar nasıl oynuyorduk biz ya? Bir dakika arkadaşlar, ben hemen o videoma bakıp dönüyorum. Arkadaşlar tamam, başlattım. Şimdi bu bölümde de Azman var. Nani kazman, nani kazman, nani. Umarım bu obur kedi bizi midesine indirmez. Olamaz, hapsetmiş ve altında da şirinli yemeye çalışan bir azman var. Arkadaşlar sizce kurtarır mıyız? Bence kurtarırız. Höst azman, bırak onu. Ya bu görev bayağı basitmiş. Umarım... <gasps> Hayır hayır hayır. Tamam saklandık. Kedicik. Sen biraz daha uğraş bak. Ben burada değilim. Yanlışlıkla Azman'ı biraz sinir etmiş oldum. Ay Azman çok sinir olma. Bakıyor. Yok Azman, burada hiçbir şirin yok kesinlikle. Kokusunu da almıyorsun sen şu anda. Azman ne bakıyorsun? Ha, şükür gitti ya Rabbim. Bir an hiç gitmeyecek sanmıştım. Ha doğru, koşabiliyorduk. İmdat! Azman beni görecek. Oh göremedi çirkin kedi.
Tamam. Arkadaşlar şurada da para var. Ben hemen tüm paraları alacağım kostümü açmak için. Azazman'ı sinir ettik sanırım. Oh, bakmıyor. Ama bakarsa işimiz de biter. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen şurada saklanayım bir. Ya kız saklan. Heh, tamam saklandık. Azma nani kazma nani. Oh gitti. Bize bakarsa mahvoluruz. Tamam, şu anda bizi görmediğine göre her şey dört dörtlük. Oo, kafasına düşmüş. Şimdi portaldan geri döneceğiz. 3 yıldızlık tamamlamışız. Aslında mantıklı 3 yıldız olması olsa da önceki bölümde bayağı bir uğraşmıştık. Hatta bir bölüm geçmem çok uzun sürdü. Bir yıldız, 0 yıldız. Arkadaşlar şimdi ben bu bölümü de geçiyorum çünkü Azman bayağı basitmiş. Yani basit değil, bayağı basit. Gargamel mantarları alıyor, bir şey yapıyor. Neyse, o kadar da İngilizce bilmiyorum sonuçta. Deney yapma sakın onun üzerinde. Kurtaralım onu arkadaşlar. Bence Gargamel de çok basit olacak. Evet, mushroomları yıkmalıymışız. Yani mantarları. <gasps> Gargamel bossmuş.
You'll be crawling like a snail soon.
Vardı. Mantar.
Stop dodging.
Ay vurdu. Hıs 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 hıs.
Stop dodging.
Ben buradayım artık, beni vuramazsın.
Try escaping now. Oh, wait, you can't.
Atıyor kendi vursun. İmdat kafama kafama. Adı nedir? Atıyor. Hay zehirlendim.
Stop dodging.
Gargamel boss'una çok basit olacak dedik de biraz zormuş.
<laughs> Totally intentional.
Güldü. Nasıl vurabiliyorsun onun arkasından? Bu ne?
Stay still.
Görünmeziz.
<laughs> Now take that.
Oh, can arttırıcı geldi. Tamam arkadaşlar, öğrendim. Bunu vur.
Why do I even have this one?
Tamam. Bunu vur. Yeter ama artık seni de vurmalıyız.
<laughs> Totally intentional.
Arkadaşlar ama başka çarem yoktu yani. Yoksa bu asla ölmüyordu. Kardeş sen şu anda beni nasıl...
Now your little Smurf feet have nowhere to run.
Al sana. Doğru ya, önümdeki mantar gitmişti. Arkadaşlar bu bölümü şimdi bir daha yapacağız. Bayağı zordu yalnız. Zor değil, bayağı zor, öyle düşünün. Can geldiğinde mecbur atmalıyız, yoksa 200 kere can atar.
Stop dodging.
Şu mantarın arkasında bekliyorum. Şu mantarın arkasında bekliyorum. Artık o mantarın arkasında bekleyemiyorum. Aa, bu hız veriyordu. Tamam, bu can veriyor. Bu da zehir veriyor.
Curse you, Smurfs. Yes, I totally meant to do that.
Yanlışı vurmalıyım. Arkadaşlar sanırım ben yanlışı vurdum. Heh. Oy, Gargamel kırdı. Nasıl?
Let's see you get through that. Try escaping now. Oh, wait, you can't.
Ama yedi.
Curse you, Smurf.
Teşekkürler. Ne? Bekliyorum sadece bir.
Stop dodging.
Ne? Tamam. Tam şurada beklemeliyiz. Ha tamam. Vurduk. Ama mantarın gitmesi de kötü oldu.
Stay still.
Arkadaşlar şimdi sadece mantarlar büyüyormuş bu arada.
That will slow you down.
Ay. Mantarımız gitmiş. Görmemişim. Koş koş koş. Yaldır yaldır.
Curse you, Smith.
Kendine vurdum. Gargamel. Nanik.
That will slow you down.
Hayır. Zehirlenerek ölmeyeceğim. Buna asla izin vermem.
Stay still.
Ay, bekliyorum. Uy attım. Can can can. Can can can. Hayır, zehir olmaz.
Oh no, not this one.
Başka mantar kaldı mı? Ha, şurada bir tane kalmış. Gargamel mini game 3 mü?
Try escaping now. Oh, wait, you can't.
Ol sana pis Gargamel.
Stop dodging.
Mantarı vurdu. Can gelirse direkt alayım en iyisini. Yoksa bu gargiş beni keser.
<laughs> Try running now, little Smith.
Tatlı Gargamel, annen sana gargi mi diyor gerçekten?
No, that's not what I wanted to throw.
Kesemedik nasıl? Sanırım isabet.
Oh no, not this one.
Hadi at. Oh. Tamam arkadaşlar, şimdi şuradan tuttur.
Stay still.
Şut ve gol. Bu gerçekten zordu bir tık. Şimdi arkadaşlar hemen onu kurtarmalıyız diyeceğim. Zaten o kurtulmuş. Doğru. Bir yıldız mı? Bence en kolayı şeydi. Adı neydi ya? Azman. Azman. Uuu, herkesi kurtardık. Tamam.
Aa arkadaşlar yapımcılar gözüküyor. Luigi, Market Jason Points, animasyonlar, Speckle Text. Arkadaşlar bence güzel bir haritaydı. Bu haritayı Bedrock'tan market kısmında indirebiliyorsunuz. Adı Şirinler DLC'si. Adını unuttum ama her neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Bir dakika, envanteri hala açık. Yo yo, hoşça kalmayın arkadaşlar. Yani hoşça kalmayın dediğim çünkü hala haritada takılabiliyormuşuz. Arkadaşlar şuradaki parayı parkur yaparak alacağız sanırım. Heh. Tamam. Burada düşmeyeyim. Heh, arkadaşlar aldım bu parayı da. Şimdi asıl soru şu. Ben oradaki parayı nasıl alacağım? Neyse arkadaşlar. Artık gerçekten hoşça kalın.